Aslında da bir düşündüm. Yani bu sevgiye de değer versek mi Seda?
Ben ama Emre'yi rahatlamış gördüm.
Rahatladım.
Yani hem annesine karşı üslubunu bozmuyor ama daha rahat. Ya yoruldu çok, artık yeter dedi. Ben aşkıma bakayım dedi.
He he.
Yani ikisi aralarındaki... <laughs> Ay Nazlı Hanım.
Seda Hanım, bir şey söylemek istiyorum.
Canım.
Bu evliliklerde aileler bütçelerini yeterince işte ufak tefek bir işler yapmak ister. Hiç sorun değil. Yani sorun edilmemeli. Sadece Nazlı Hanım'a bir şey sormak istiyorum. Cevabını da ister bugün ister yarın ne zaman isterse verebilir.
Fark etmez.
Nurgül'ün konumunda kendi kızı olsaydı nasıl bir tepki verecekti? Empati yapıp kendi kızını Nurgül'ün yerine koymalı.
Öyle bir şey olsa ben yine aynı annelerin yanında olurum. Sen rahat ol.
Olmazdın.
Olurum olurum. Sen rahat ol. Kızım ben böyleyim. Böyle böyle değilim. Düzüm.
Sen yine de iyi düşün. Senin kızın Nurgül'ün yerinde olsaydı nasıl bir tepki verecektin?
Fark etmez. Benim kızım haksızsa, saygısızsa, benim kızım gereksizse ben doğrunun yanındayım.
Ama haklı ya da haksız konumunda Emre de biraz
Geç. Yahu he he yeri kaç.
Bir şey söyleyeceğim abla. Biz de cuma
söyle.
Kızları çok saygılı.
günkü yapılan olay gibi koyalım sandalyeleri, annemle karşı karşıya konuşalım.
Kesinlikle
Konuşsun benimle.
Vallahi ben söyledim.
konuşulmalı.
Ben son sözümü söyledim.
Kesinlikle konuşmalısınız.
Aha buraya getirsin, beni garantiye alsın. Allah yolunu açık etsin.
Söylüyor söyleyeceğin Emre, bu konuda konuş.
Kusura bakmayın.
Ben bir saniye, bu parayı
Abla ben şimdi düzeltiyorum.
Ben bu kadar
nereden bulayım? Bir anlat.
Yo yo.
yaşadığımı, bu kadar çektim, bu kadar rezil oldum.
Bak anne, benim gelirim belli.
Beni ilgilendirmiyor.
Ama bak dinlemeden olmaz.
O ikinizin arasında, o ikinizin arasında beni ilgilendirmiyor.
Birbirimizi dinlemeden konuşamayız anne. Ben seni dinledim yavrum, sen de beni dinle annem benim. Kurban olduğum. Şimdi ben seni dinledim.
Ben ilgilendirmiyor.
Ben de kendimi ifade edeyim sana.
Söyle.
Benim...
Önce görmek istemiyorum.
Hayır hayır. Ben bu asla çıkartmayacağım.
Kendini oynat.
Hatta gerekiyorsa her programda da giyerim bunu.
Yazık.
Annem.
İşte bu yüzden ben hak edeyim kardeşim. Bu yüzden böyle bu beni ilgilendirmiyor.
Sizin ona ev alıp
Umurumda bile
Annem.
oturtmamanız lazım.
değil.
Anneciğim. Bir tanem.
Hele yeri. Hele yeri kardeş.
Ben anlatamıyorum ki ama.
Allah yolunu açık etsin.
Ben konuşamıyorum ki. Ben derdimi söyleyemiyorum.
Konuş hadi konuş konuş. Ama psikolojimi bozuyor.
Anneme güzel, güzel, güzelce anlatamıyorum.
Şu tişört gömleğini giy ondan sonra. Gömleğini giy sonra konuş.
Giymiyorum anne.
O zaman konuşma.
Giymiyorum.
Ha söyle.
Ben bu parayı veremem sana.
Vereceğim. Onayım yok.
Başında bir eşin var.
Beni ilgilendirmiyor.
Bak ne güzel.
Kurban olayım seni eşime yeri.
Anne ben bir kelime söylüyorum, sen 10 kelime söylüyorsun. Bırak kendimi anlatayım sana.
Ha söyle. Ha, anlat.
Olmaz ama böyle.
Anlat.
Konuşamayız, birbirimize anlatamayız.
Otur da anlat. Otur da anlat.
Bir sus annem, ben de anlatayım.
Hı.
Ben bu parayı veremem sana. Keşke olsa da ben size canımı veririm. Ben bu kadına da veririm, sana da veririm. Bu kadar çok yıprandık, yorulduk. Artık
O kadına niye verin? Zaten ömrünü verin. Zaten 4 senedir verin.
veririm.
Kanını Vereyim, vereyim, vereyim. Bir türlü doyuramadık garibanı.
Anacım, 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 anacım.
Yazık, günah.
Bak artık o kadar sakin konuşuyorum ki.
Bu çocuğun kaçıncı diz çöküşü ya?
Kardeşim ben son sözümü söyledim.
Ya sabır.
Anne bak <clears throat> senden bak artık bir beni dinle, başka bir şey iste.
Söyle. Dinleyeyim.
Bir dinle beni.
Söyle.
Dinlemediğin için sen hala ön yargılı davranıyorsun, kızgın davranıyorsun.
Ben kararımı verdim.
Ben yoruldum. Ne anlamda yoruldum biliyor musun?
Söyle.
Biz evlenemememizden yoruldum. Senin böyle davranmandan yoruldum. Kurban oldum. Uzatma. Uzat.
Tamam, ben son sözümü söyledim. Koy. Güle güle.
Uzat.
Allah yolunu açık etsin. Ne beni yor ne kendini yor.
Abi bu nasıl bir inat? Bu nasıl bir şey yani?
Ben kendimi garantiye almak zorundayım kardeşim.
Durmadan hep aynı şeyle.
Emek etmiş, büyütmüşüm, getirmişim.
Ben bir mal değilim anne.
Millet gününü görsün diye de. Kusura bakma, önce ben göreceğim.
Anne ben mal değilim yani. Ben evladınım senin ya. Ben senin evladınım anne.
Onu geç. Ben ırgalamaz.
Beni böyle bir mal gibi görme, kurban ol. Görüyorsun.
Bu anana yardımcı olmak yapacağın onu.
Bir taksi plakası gibi görüyorsun beni anne yani.
Valla kim?
Çocuğun aylık 20 bin lira getirisi var. Ne demek yani, kurban olun böyle şeyler, bir de 83 milyonun önünde konuşmak bile ayıp.
Beni ilgilendirmez kardeş.
Ben bu saatten sonra tabii ki de senin ne konuşacağına karar veremem. Böyle konuş da diyemem ama yaptığın ayıp annem.
20 bin lira sanki çok fazla para.
Yahu he he yürü.
Ayıp.
Siz doğru konuşun, ben yanlış konuşuyorum he.
Farkında mısın? Artık sana hiç bağırmıyorum. Hiç böyle bağırarak, sesimi yükselterek konuşmuyorum. Çok sakin konuşuyorum. Çünkü duygularım bitti benim. Duygu denilen bir şey kalmadı. Sinirlenmiyorum ya. Ağlayamıyorum, sinirlenemiyorum.
Daha dur durak bilmeyin.
Birçok şeyi yapamıyorum.
Antep'e gidiniz, dayına gidiniz, dedene gidiniz, emmine gidiniz.
Yani
Bilmem kime daha kim kaldı.
ay.
Ben de son sözümü söyledim.
Heh, verelim.
Getirin 500 kağıdı koyun şuraya. Al 500 milyar, Allah yolunuzu açık etsin.
Anne papağan gibi hep aynı şeyi tekrarlıyorsun.
Aynen öyle.
500 bini koy, 500 bini koy, yeter, kurban oldum.
Son sözüm. 250 süt, 250 başlık.
Yok, böyle bir para olsa da ben sana canımı versem.
Oh!
Uzatmayalım bu para muhabbetini.
Parayı getirdikleri gün kahve için.
Bu para muhabbetini uzatmayalım, ben sinirleniyorum.
Ben çok ciddiyim.
Vallahi sinirleniyorum. Bak sinirlenmek istemiyorum.
Kalk derim. Bana ne?
Anne kurban oldum.
Bana ne? Bana ne?
Yeter. Bu millet dalga geçiyordur ya. Bize gülüyordur şu anda insanlar ya.
Beni ilgilendirmez.
Tamam. Şöyle yapalım. Benim sana verecek param yok. Ben bu kadını seviyorum.
Tövbe tövbe. Tamam diyor, şöyle yap.
Anlıyorum kendini garanti altına almaya çalışıyorsun ama yok anne. Senin 5 tane evladın var. 4 tane daha evladım var.
Yok.
Ben yapamıyorum. Birazcık da onlara yüklen.
Benim sana verdiğim emre emeği öbürlerine vermedim.
İdare et.
Yeri kaç. En büyük emeği sana verdim.
Anne. Dediğim dediksin anne ya.
Sokak sokak gezdim. Seni şey etmek için sokak kafe kafe gezdim.
Anne, anne, anne tamam.
Sabahlara kadar başında oturdum. Bunun için miydi?
Bunun bir bedeli bu mu?
Geç.
Bunun bedeli para mı anne?
Evet, onun bedeli o.
Doğru.
İşine geliyorsa.
Aslında para değil Emre, istemiyor yani, anlasana.
Yok, istiyorum, parayı istiyorum kardeş.
Para değil. Yok yok.
Alsın o hayrını görsün. Getirsin, beni garantiye alsın, Allah yollarını açık etsin. Yeri.
Kimin paracı olduğunu da görmüş olduk bu arada.
Ne düşünürsen düşün, senin gibi gereksiz düşünsen olur, düşünmesen olur. Umurumda bile değil.
Çok gereklisiniz.
Anne, kız kardeşim gibi nikah tarihini alacağım.
O zaman buraya çıkmayacak
Böyle giderse onu yapacağım. Böyle
yapacaktın. Ahmet'in Mehmet'in elinden tutup ekranlara çıkarmayacaktın kardeş. Geç onları.
kendileri de konuşmak istiyorlarmış anne.
İş raydan çıktı Seda Hanım.
Beni seviyorlarmış, konuşuyorlarmış.
Ben artık daha ağzımı açmayayım. Son sözümü söyledim.
Bu ağzını...
Yalnız dikkat ettim, senin çocukların da hep tasvip etmediğin evlilikleri yapmışlar.
Vallahi sana bir şey diyorum.
Acaba çocuklarda mı sorun, annede mi sorun? Bir de öyle bakmak lazım.
He he, aç sen konuşma ya. Vallahi senin yorumunu kendine sakla.
Hep yani biri, ikisi, üçü, beşi. Hepsini yani.
Senin yorumuna ihtiyacımız yok.
Anne de biraz ılımlı olmalı.
He he. Tamam. Doğrucu.
Şimdi Emre de baş kaldırmayı öğrendi ya.
Evet, biz artık nişan tarihimizi verelim.
He he.
Ondan kötü.
Ben yerlerde sürünmekten vallahi yoruldum. 4,5 aydır bu yerlerin her yerinde oturmuşumdur yani. Sürün sürün sürün. Biz artık nişan tarihi şey verelim, bir tarih verelim.
Tamam. Dedemi yap. Dedemi yap, ondan sonra nişan tarihini ver.
Yok yok. Yok, ben artık yeter anne. Ben seninle uğraşamayacağım.
Yok, onayım onayım yok Seda Hanım.
Kurban oldum.
Bu onay için aldın.
Uğraşamayacağım.
Sen beni buraya onay için oturtturdun, doğru mu?
Bir
Benim dedem yapılacak, ona eyle alınacak.
gün gerçekten param olursa da bu kadına var ya ekmek göndermeyeceğim ya.
Killer başına.
Vallahi bak.
Sen git kendini doyur önce.
Ekmek
Sen
Sen önce aç
göndermeyeceğim yani.
dayanamazsın.
karnını doyur yeri.
İşte ben öyle bir insanım işte.
Niye? Ha, sen dayanamazsın.
Sen önce aç karnını doyur yeri.
Ben öyle bir şey.
Biz nişan tarihimizi verelim. Çünkü yorulduk. Gerçekten yorulduk anne.
Ben de yoruldum.
Yorulduysan vereceğiz biz nişan tarihimizi.
Noktayı koydum işte.
Gel sen de otur, oynuyor musun, ne yapıyorsan yap anne.
Koydum, son kelimeyi koydum ben oraya. Buyurun, işinize geliyse.
Farkında mısın? Artık ikna etmek için yoruldum, anlatmıyorum bir şey. Çünkü hep aynı muhabbet.
Vallahi sen bilirsin kardeş.
Yoruldum ya.
Ben söyleyeceğim, ben sana o kadar emek etmişim, o kadar ömrümü vermişim, aç kalmışım, susuz kalmışım. Seni oradan buradan toplayarak seni okula göndermişim. Sen milleti keyif et, milleti zengin et, milleti popopla diye bir yaptım. Önce beni rahatlet, ondan sonra onları. Yere. Kaç.
Bunun bedeli de bu diyorsun yani ha?
Evet. İşine geliyse. Onayım yok. Onu yapmadığın sürece onayım yok. Yere. Ona istiydi. Aa, söylüyorum, daha ne diyeyim? O gün oturttuk, konuştuk.
Onlar da zaten senin onayın için buraya geldiler.
Ben de karar verdim. Tamam, tamam baş tacı.
Senin kalbin kırılmadan evlenmek için buraya gel.
Tamam Sedacığım, tamam, ben de sizin dediğinizi yapıyorum. Durdum, düşündüm, şart sundum.
Tamam.
Kabul ederlerse, etmezlerse ha, ben burada oturayım.
Ama bu çocuk nereden bulacak o parayı?
Ben ilgilendirmez, ona demiyorum, ben ona diyorum. O getirecek, ona verecek.
Anne ha o ha ben ne fark eder?
Beni ilgilendirmez.
Ha o kadına söylüyorsun ha bana söylüyorsun. İkimiz de aynıyız zaten. Biz bir olmuşuz.
Yediklerine saysın.
Bir bir. Başka yokuz yani. Biz biriz ya. Ha ona söylemişsin ha bana söylemişsin.
Yediklerine saysın.
Ondan istediğin şeyi ben yapacağım.
Ne yemişsem ben.
Ben ilgilendirmez.
Öyle.
Efendim Şadıman.
Ben ilgilendirmez.
Seda Hanım, şimdi Nazlı Hanım'ın konuşması Emre bu parayı bulamayacağı için kendini garantiye alıyor, onay vermeyecek. Bu çocuk nereden bulsun sana o parayı?
Ondan istemiyorum, ondan istiyorum. O getirecek başlık parasını.
O nereden bulacak?
Ben ırgalamaz, seviyse getirecek.
Aa, sen de biraz fazla varsa onlara yardım et de evlensinler.
Ben kuruş vermem. Onlar beni sağlam alacaklar.
Verirsin, verirsin.
Evladın o senin, verirsin.
Bak beni kurbanım kalbini kırmak istemiyorum. Allah yolunu açık etsin. Ben son sözümü söyledim.
Nazlı Hanım, o kadar zora koşuyorsun onları ki yani günah.
Yeri.
Abla hatta bizi var ya o kadar çok güzel görmüşler ki yılın en iyi çift ödülünü verecekler bize çarşamba günü.
Günah değil. He he.
O kadar çok beğeniliyoruz bu arada.
He he. He he.
Onu da söylemek
Ama
Gözleri görmeyin demek ki.
istiyorum.
siz iyi bir çiftsiniz, doğru.
Evet, bu kadını beni o kadar çok beğeniyorlar yani.
Ah gerçekten.
Düşün yani.
Şimdi ben Emre ile Nurgül'ü dışarıda da gördüm.
Hı.
Çağlar'ın program yaptığı yere geldiler. Orada da gördüm. Orada da insanların onlara bakışını gördüm. Sevgilerini gördüm.
He he.
İnsanların sizle ilgili bir sorunu yok.
Biz birbirimizi gerçekten çok seviyoruz. Ama annem bu bazı şeylerini kırması gerekiyor.
He he.
Annem tek anlayamadığı konu da şu. Biz annemizi çok seviyoruz.
He he.
Nurgül de aslında çok seviyor. Ben de çok seviyorum.
Çok ölürler derdimden.
Sevdiğimiz için zaten buradayız. İkna etmeye çalışıyoruz. Gönlü olsun istiyoruz. Yani iki günlük dünya.
Tamam işte ikna edin koyun oraya.
İki günlük dünya.
İkna olayım.
Yani gerçekten çok fazla sabrediyorum.
Göçüp gideceğiz. Rızası olsun. Ana rızası, baba rızası
Hiç sabırlı bir insan değilim.
Olsun, sen kendini bozma.
kadar şu dünyada önemli olan hiçbir şey yok.
Kardeş ben son sözümü söyledim, hadi bana eyvallah.
Bence. Benim düşüncem. Hiçbir yere gitme anne. Gel otur şuraya.
Yarın buradayım. Kararınızı verirseniz yarın burada kanalda açıklama yapın.
Anne buraya gel.
Hadi yeri kaç. Yeri.